Ya dünya bir anda dönmeyi bıraksaydı? Dünya ekvatorda saatte yaklaşık 1670 kilometre hızla dönüyor. Sen farkında olmasan da bu hızla birlikte sen de dönüyorsun. Ama bir anda bu dönüş dursa ne olurdu? Her şey 1670 kilometre hızla doğuya doğru savrulurdu. Yani vücudunla birlikte binalar, arabalar, ağaçlar, her şey. Devasa yıkımlar yaşanırdı. Kıyılara vuran dev tsunamiler kıtaları silip süpürürdü. Okyanuslar ivme etkisiyle kara parçalarını yutardı. Atmosfer bir süre daha dönmeye devam ederdi. Bu da fırtına hızında rüzgarlar ve küresel ölçekte felaket anlamına gelir. Binalar yerle bir olurdu. Elektrik hatları, köprüler, yollar hiçbiri ayakta kalamazdı. Dünyanın çekirdeği dönmeye devam edeceğinden manyetik alan tamamen bozulurdu. Güneşten gelen radyasyon artık engellenemezdi. İnsanlar kanser, cihazlar arıza, doğa dengesizlik yaşardı. Dünyada gece ve gündüz kavramı kaybolurdu. Güneş bir tarafı sürekli yakarken diğer taraf buz keserdi. İklimler çöker, yaşam büyük ölçüde sona ererdi. Dünya bir anda dönmeyi bıraksaydı hayatta kalmak neredeyse imkansız olurdu. Fakat iyi haber şu, böyle bir şeyin olması fiziksel olarak neredeyse imkansız. Ama eğer olsaydı büyük ihtimalle bu videoyu bile izleyemezdin. Abone olmayı unutma. Çünkü bir sonraki videoda belki de zamanı durduracağız.